Gelin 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 gelin. Nasıl koşu koşu geliyor bunlar ya? Ne koşu koşu geliyorlar? Aa, çok heyecanlı. Başlayın aramaya. Kim bulacak bakalım? Haydi. Çocuklar, çocuklar ne yapıyorsunuz? Bir dakika ya, bir dakika. Bir dakika. Tamam ama biz sizinle oyun oynayacağız. Bir dakika. Feyza durur musun? Feyza duruyorsun. Çocuklar. Hira sen de dur. Duruyorsunuz. Sizinle oyun oynamak istiyorum ben. Şimdi aklımda bir oyun var. Dur bir saniye ya. Durun çocuklar, durun. Şimdi cebimde... Durun. Hmm, hayır, bu iki şeker var. İki şekeri saklayacağım. Kim bulursa bu iki şeker onların. Tamam. Huggy Wuggy saklayacak tabii ki. Huggy Wuggy saklayacak.
Ben bana diyorum.
Gözleri kapatıyorsunuz. O iki şanslı. O iki şanslı kim acaba çocuklar? Çok merak ediyorum, çok merak ediyorum. <laughs> Haydi bakalım. Naş naş. Onlar giderken de ben de şekerlerimi saklayayım. Mm-mm, nereye saklasam acaba? Nereye saklasam? Bu şekerleri nereye saklasam? Saklasam, saklasam, saklasam. Nereye saklasam? Nereye saklasam? Bu iki şekerleri nereye saklasam arkadaşlar? Şöyle bakıyorum. Bakıyorum. Hmm, bu iki şekerleri nereye saklasam acaba? Şöyle bakıyorum, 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 bakıyorum. Hmm. Hmm, bir tanesini şuraya saklayalım. Ama görecekler herhalde. Şuraya saklayalım. Şuraya sakladık arkadaşlar. Şekerin bir tanesi burada. Evet, diğer şeker nereye saklıyoruz acaba? Bunu, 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 bunu. Nereye saklasak, nereye saklasak, nereye saklasak? Hmm. Bunu nereye saklasak? Bunu da... Bunu da... Nereye saklasak acaba? Nereye saklasak, nereye saklasak? Aa. Şuraya saklayabilirim arkadaşlar. Evet, buldum. Şuraya. Evet, şimdi oyuncularımızı çağıralım. Oyuncularımızı çağıralım, çağıralım, çağıralım. Evet, çağırabiliriz. Evet, gelebilirsiniz. Gelebilirsiniz. Gelin. Come, come, come. Gelin, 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 gelin. Nasıl koşu koşu geliyor bunlar ya? Ne koşu koşu geliyorlar? Aa, çok heyecanlı. Başlayın aramaya. Kim bulacak bakalım? Haydi. Hepsi deli gibi arıyor şu an. Şekerler nerede bu şekerler? Kim o iki şanslı? İki şanslı. Aa, Hira bir tanesini buldu bile. Aa, Bir tanesini de Yağmur buldu. Hira ile Yağmur çok şanslıymış bu iki şeker onları çocuklar. Oy çok komikti. <laughs> Afiyet olsun çocuklar.